O iki tane lengeri var, onları da getir. İsmail abi. Açık tabak var ya lengeri. Bu mesleğe sekiz dokuz yaşında başladım. Aşağı yukarı kırk beş yıl oldu. Halen devam ediyoruz. Çıraklıktan başladık. Şimdi kalay nasıl yapılır? E, ürün bize gelir. Geldiği zaman dışarıda kumla mumla temizliği yapılır. Kalaya hazırlanır. Ondan sonra böyle ateşte ocağın başında kalayla, nişadırla, pamukla vesaire el emeğiyle kalayları veririz. Atalarımız, babalarımız bildik bileli bakır tencere kullanırlar, sürahi kullanırlar. Hiçbir hastalık hastalık kesinlikle olmazdı. Tabii vücuda birçok faydası var. Ee, suyu soğuk tutar. Yemek yapılır, yemek çok lezzetli olur. Sebebi ise hem kalaydan dolayı hem de ateşin değdiği noktayla en üst noktanın sıcaklığının aynı olması, her tarafının pişmesi bakırda.
Şeyi çok, e, artısı çok diğer çelik tencereye karşı, alüminyuma karşı artısı çok fazla. Ya bu meslek artık bitti, biz son nesiliz. Yani bizden sonra e, çırak da yetişmiyor. Mesleğin ağırlığından dolayı, zorluğundan dolayı, para kazanmıyor ondan dolayı. Yani toplasan şu İstanbul'da altı yedi tane ya çıkar ya çıkmaz. Hakkıyla yapan tabii. Vallahi şu anda teşvik var zaten. Devlet, e, hükümet bir teşvik verdi bu kalaycılığa. Nedir verdiği teşvik? Vergi muafiyeti var. Birincisi o. Önümüzü vergiden dolayı açtı biraz. Ama o da yetmez. Çünkü eskisi kadarıyla bakır tencere mencere kalmadı kimsede. Üç tane beş tane gelecek de yapacağız. O da ne kazandıracak bilemeyeceğiz. Ee, çırak bulma konusu kimse gelmiyor.
Bu işi yapmak istemiyorum.
Bu işi yapmak istemiyor. Hem e, maddi olarak hem e, işin zorluğundan dolayı, pislerinden dolayı. Yani görüyorsunuz halimizi. Kimse gelip de çalışmak istemiyor. Evet. Gelen de yani üç gün beş gün çalışıyor, bırakıp gidiyor tekrar da. Kalaycılıkla ilgili söyleyecek hiçbir şey yok. Artık e, şu anda zaten e, son, son nesiliz. Bizden sonra yetişecek yok. Biz de bırakmak üzereyiz. Hem malzemenin pahalı olduğundan dolayı hem artık eskisi kadar e, bakır tencere mencere gelmediğinden dolayı biz de artık çoğalmaz, biz de bırakırız.